Şekilde kullanmıyor. Basitmiş aslında. Bunun için harmonik ortanın yarısıdır çocuklar. Harmonik orta iki tane A H bölü A artı H'tır. iki olmadığı için yarısı. Kesinlikle ezbere bilmenizi istemiyorum. Bunların hiçbirini ezbere bilmeyin. Thales'ten yapacağım yine. Kare ya bu. Bu x ise burası da x. Peki bu dikdörtgen olduğu için bu x ise bu da x değil mi? Bunun tamamı h. H'tan x çıktı. H eksi x. Şimdi Thales ikiyi yapıyorum. Bak dikkat. H eksi x'in tamamına oranı. H'a oranı. Peki x'in A'ya oranı. Fakat şöyle demiştim, ben de lisedeyken bana tuhaf gelmişti. Ya hocam bak bunun bunu oranını alıyorsun, bunun bunu oranı Thales'te bunun bunu oranıydı. İyi de Thales birde şu oran neyse onu yana taşımıyor, taşıyamıyor muyuz? Yani şuradaki oranın aynısı h eksi x'e tamamı h. O yüzden bunun bunu oranı yine bunun tamamını oranı diyebiliriz. H eksi x'in h'ı oranı x'in a'ya oranıdır. Oradan çekersen x'i buluyorsun ama gerek yok yani biz ezbere formülü kullanmayacağız. Nasıl çözüldüğünü göstereceğiz. Kare x ise burası x. O halde bu x ise bu da x. Bunun tamamını veriyor. A H on ikiymiş. on ikiden x çıktı. on iki eksi x. Bunun tamamını da vermiş. yirmi dört. Başlıyorum. on iki eksi x'in tamamını oranı. on iki oranı. X'in yirmi dörde oranı. Bu bunun iki katı. yirmi dört eksi iki x eşittir x ise üç x yirmi dört. X eşittir nedir? sekizdir. Evet. Evet. Bir tek bunu ezbere bilmeni isteyeceğim. Ya neden olduğunu söyleme. Genelde ezber etmiyorum biliyorsunuz ama mutlaka bunu ezberlemeni isteyeceğim. Hadi neden olduğunu sor. Bir sürü yerde kullanacağım ama mesela bir tanesini söyleyeyim. Yamukta mesela şu alanların oranını kullanmayı bulacağız. X, Y, Z. Orada karşıma çıkacak. Bir sonraki özelliği, özellik beş, yani sonuç beşte kullanacağım. Yani bir sürü yerde kullanacağım. Onun için bunu ezbere değil. Kolay çünkü akılda tutması. Evet. Formül şu. X'in Y'ye oranı toplama gibi değil, Thales iki gibi değil, Thales bir gibi. X'in Y'ye oranı, evet. Bunları çıkarıyorsunuz. B eksi A'nın B eksi A'nın B eksi A'nın C eksi B'ye oranıdır. X'in Y'ye oranı B eksi A'nın C eksi B'ye oranıdır. Bir kere yazdırdım formülü, birazdan nasıl kullanacağıma geleceğim. Şimdi diyeceksiniz hemen birçok kişi, ya hocam paralel çizmeyi bilmiyor adam. Ya yok ben bilmiyorum canım. Ya nasıl bilmem yani? Tabii bunları öğreten bir adam bunu bilmez mi? Tabii ki paralel çizmeyi biliyorum. Diyelim paralel çizdim. Hani herkesin çözdüğü gibi. Şunlar paralel kenar olduğu için şunlar A, A, A. B'den A çıktı, B eksi A. C'den A çıktı, C eksi A. Böyle öğretiyor normal Birçok kişi böyle öğretiyor. Hani bunu kullanabilirsiniz, sakıncası yok. X'in X artı Y oranı, Thales iki. X'in X artı Y oranı, B eksi A'nın C eksi A oranı. Bak C eksi B değil, bizim formülümüz C eksi B. X'in X artı Y oranı, B eksi A'nın C eksi A oranıdır. Yapabilirsiniz. Fakat bunu niye yapmayın diyorum biliyor musunuz? Yani yapın, tek başına bu çıkarsa yapabilirsiniz. Ama karışık şeyler çıkıyor ya, daha başka çizgiler çıkıyor. İşte oralarda işime yarıyor bu formül. Onun için ezbere kullanıyorum. Yani kaç tane formül ezberledim ki? Sadece bir tane diyorum. Bir dakika. Nereden çıkmış bu? Bakalım beraber. Bu buna paralel. Bu, bu da öyle. Bu da buna paralel. Şimdi ben şuna alfa diyorum. Yöndeş açı alfa, yöndeş açı alfa mı? Alfa, alfa, alfa. Bu da yöndeş açı alfa. Zaten buna beta diyorum. Bu da beta. Şuna teta diyorum. Yöndeş teta. Şimdi şu üçgen şu üçgene benzer oldu. Bitti. Bunun tamamı B. Tamamı B. Burası A ise burası ne olur? B eksi A. Şunun tamamı B idi, burası da B. Buranın tamamı da C idi. C eksi B. O yüzden alfanın karşısı X, toplama yok bak. Alfanın karşısı X, alfanın karşısı Y. Toplamadan X'in Y'ye oranı B eksi A'nın C eksi B'ye oranı. X bölü Y, B eksi A bölü C eksi B. Her şeyini sebebiyle anlattım. Lütfen aklında tut. Evet. Devam edelim. Niye tuttuğunu biraz sonra hemen anlatacağım. Niye tutmak zorundayız onu. Başlıyorum. dördün altıya oranı. dördün altıya oranı. X eksi altının on altı eksi x oranı. ikiye üç. üç x eksi on sekiz. üç x eksi on sekiz evet. otuz iki eksi iki x. beş x otuz iki kırk elli. X eşittir nedir? ondur. O kadar. Tamam. bir, bir, iki. D E bir. A K bir. Burası iki. Önce dikkat. Tamam, hazırım. Önce Y'yi görme. Sakın ha görme. Çünkü bunu görme ki X'i ve yirmi biri kullanarak, yani dokuzda yirmi biri kullanarak X'i gör. Bunu görme şimdi. bir bölü üç de yani. birin üçe oranı. Bak bunu görme. birin üçe oranı. dokuz eksi x'i. dokuz eksi x'in yirmi bir eksi dokuz oranı. yirmi birden dokuz çıktı on iki. Bu bunun dört katı. Bu da bunun dört katı. dokuz eksi x dört ise x nedir? beş. X'e beşi koydum. Şimdi artık normali yapabilirim. birin iki oranı bundan bu. Yapıyorum. birin iki oranı. Evet.
birin iki oranı. dokuz eksi beşin dördün y eksi dokuz oranı. Y eksi dokuza. Y eksi dokuz iki kere dört sekizdir. Y dokuz artı sekiz on yedidir. Y yerine on yedi. X yerine de beş koy. on yedi beş daha yirmi ikidir. Değil mi? Yani muhakkak bir sebebi vardır yani, yoksa kolay kolay niye formül ezberleteyim? Kesinlikle ezberletmem. Mümkün olduğu kadar bütün kitaptaki formüllerin hepsini toplasan onu geçmeyecek yani. Şimdi başlayalım. Orta taban. Bununla bunun toplamının yarısıdır. X eşittir A artı B bölü iki. Mesela yamukta kullanacağım bunu. Bununla bunun toplamının yarısı. Neden beraber yapalım sonuç dörtten? birin bire oranı. birin bire oranı yani A'nın A'ya oranı. X eksi A'nın B eksi X oranı. X eksi A, B eksi X'e iki x eşittir A artı B, X eşittir A artı B bölü iki. Gördün mü? Yani buna özel hal diyorum. Eğer birebir ise burası aritmetik ortasıdır. Tamam. Ah yamukta neler yapacağız göreceksiniz alan alan. O kadar çok sonuç çıkartacağız ki bundan. Şimdi orta taban bununla bunun toplamının yarısıdır. sekiz x artı on üçün x artı on üçün yarısı sekiz. Bundan sonra artık uzatmayacağım. Pratik sekizin iki katı diyeceğim. Yani bu sekizin iki katı on altı ya, bununla bunun toplamı on altı olacak. Bu on üç ise bu kaç? üç. sekizin iki katı bu ikisinin toplamı. sekizin iki katı on altı, on üç ile üçün toplamı. Şimdi bunun iki katı bu ikisinin toplamı. on üçün iki katı yirmi altı. sekiz de kaçın toplamıdır? on sekizin. Tamam mı? Tamam. Şimdi y'den x'i çıkar. on sekizden üçü çıkar. on beştir. Tamam mı? Özel halin birinci sorusunu yaptık. Yine bir özel hal. Peki ama şimdi özel hal direkt kullanamıyorum. on dörtte y'nin toplamının yarısı x ama y'yi bilmiyorum. O zaman yine bu y'yi görme. Şuradakini bire iki diye düşün. Önce sonuç dördü yaz. birin iki oranı. Dikkat et. birin iki oranı. X eksi on dördün y'yi görmedim. yirmi üç eksi y x oranı. yirmi üç eksi x oranı. iki x eksi yirmi sekiz, yirmi üç eksi x. Attım buraya üç x. yirmi sekiz, otuz bir, elli bir. X eşittir on yedi. Hemen buraya on yedi koydum. Y'si çok kolay. Bununla bunu toplayıp ikiye böleceğim. yirmi üç, on yedi daha kırk. ikiye böl yirmi. Kimi istiyor? X artı Y'yi. yirmi ile otuz, on yedinin toplamı otuz yedidir. Heh, işte. Şimdi burada açıklayacağım niye bunu kullandığımı.
Evet arkadaşlarım. Ee, şurada şöyle bir şey var. Şu bilmediğim yere x ile y koyalım. Tamam mı? X ile y koyalım. X'in y'ye oranı sonuç dörtte. X'in y'ye oranı yazıyorum bak. X'in y'ye oranı sol tarafta B eksi A'nın C eksi B'ye oranı mıdır? B eksi A'nın C eksi B'ye oranı. Bu tarafa bak şimdi. Aynı X'in y'ye oranı. E eksi D'nin E eksi D'nin evet F eksi E oranı. Niye öğrettiğimi anladın mı? Bir tanesi daha bu. Daha alanlı alanlı sorularda da nasıl kullanacağımı göreceksin. Sebebi var, onun için ezberletiyorum. Neymiş x'in y'ye oranı? B eksi A'nın C eksi B oranı, E eksi D'nin F eksi E oranı. Bunları kaldırınca soldakilerin oranı sağdakilerin oranına eşit oluyor. Hazır olarak kullanacağım. Başlıyorum. Evet. yedi eksi üç, dördün on üç eksi yedi oranı, altı oranı. X eksi dördün on dokuz eksi x oranı, on dokuz eksi x oranı. ikiye üç. üç x eksi on iki, iki kere on dokuz, otuz sekiz eksi iki x. beş x, on, otuz sekiz, kırk, elli. X eşittir on. O kadar. Bir tane daha. on iki eksi x'in, evet, yirmi eksi on iki oranı. X eksi üçün on eksi x oranı. Buradan gerisini yaparsın. Devam et. Şimdi sonuç altı. Bu da çok önemli. A bölü B, C bölü D eşit olacak aslında ama THALES ikiden çıkıyor arkadaşlar. Çok kolay bak. X'in y'ye oranı. Aman x artı y oranı. THALES iki. X'in x artı y oranı. A'nın C'ye oranı mıdır? X'in x artı y oranı A'nın C'ye oranı. Aynı X'in x artı y oranı C'nin D'ye oranıdır. E ortadakileri çıkarırsam A bölü B, A bölü B, C bölü D'dir. O kadar. Hemen hiç uzatmıyorum. Bunun bunun oranı, bunun bunun oranıdır. on altının yirmi sekiz oranı. Yani buradaki oranı buraya taşıyıp falan dememe gerek yok. on altı bölü yirmi sekiz, on iki bölü x. on iki bölü x. dörde bölünür. dört. dörde bölünür. üç. Bu ikiye bölünür. iki. Bir dakika. dörde bölünür dört. dörde bölünür üç. Evet. Bu ikiye bölünür. iki, on dört. üç bölü x. Buradan yedi katı. üç kere yedi yirmi bir. Tamam, doğru. O kadar.
Şuraya da x eşit dedim. üçün x'e oranı x'in on iki oranı. X kare eşittir üç kere on iki otuz altı ise x eşittir altıdır. Alıştırmaya geldik tekrar. Thales'i de bitirdik. Bundan sonra en önemli konulardan bir tanesi e, bu özel teoremler, Menelaus, Stewart, Carnot, onlara geçeceğiz. Tamam, kolay gelsin.